Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Çok çirkin oldum ya. Çok çirkinim be. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, taksi lazım mı?
Taksi mi? Lazım abi ya. Bekle bakalım.
Nereye?
Motele.
Bir dakika bekletsem şu arkadaş da gelecek ama.
Heh, evet arkadaşım zaten ya.
Bu da mı geliyor?
Bitti mi işiniz?
Bu arkadaş niye böyle?
Arkadaşım.
Bu arkadaş niye
Ben
Ha kanka sen niye böylesin ya?
öyle?
kıyafetçiye uğrayacağım tekrar ya.
Ha anladım. Senin gözlerin şey olmuş birazcık.
Tamam.
Kaymış. Bu mudur taksi abi?
Evet, VIP taksicilik.
Vay şekil.
Açlık, susuzluk varsa telefon ihtiyacı, telsiz ihtiyacı karşılanır efendim.
Karşılanıyor. Para ihtiyacı karşılanır mı?
Para, siz şehre yeni mi indiniz?
Evet.
O zaman devletin verdiği para şu anda sizin bankanızda bekliyor sizi.
Anladım.
O zaman ilk bir bankaya uğrayalım.
Anladım. Devlet veriyorsa tamamdır.
Taksici.
Siz de mi yeni indiniz şehre?
Bu kim?
Buyurun.
İban.
İban 231 ne oldu?
User left your channel.
Sence bunlar kim?
Bilmiyorum ki. Maskeleri falan var.
Harçlığın olsun canım. İyi işler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
User left your channel.
Evet buyurun efendim.
Saçınız çok güzelmiş.
Eyvallah. Palmiye ağacı yaptırdım.
Bir dakika kemerimi bağlarım da ben. Çıkardım. <laughs>
Ben nasılım ki bana bu kadar?
Merhabalar. Kartı size mi sokuyoruz hanımefendi?
Ben nasıl görünüyorum ki millet bana bu kadar şey yaptı.
Yarrak gibi görünüyor.
Bütün paramı çekti.
Ben de tüm paramı çektim. $1 da kefen param. <laughs>
User from your channel.
Ah, hey, what's up man? Arkada. Aa, arkadaki Supra değil mi?
User joined your channel.
Galiba.
Olabilir.
<gasps> Supra.
Evet, nereye?
<laughs> Evet. Kanka senin kollar yok gibi ha.
O zaman bir kıyafetçi.
Yo, gerek de yok ki kola.
<laughs> Ben tamam.
Ne gerek var ki?
Gerek yok.
Yerlere ne olmuş bu şehirde? Aha.
Bilmiyorum.
Göte dönüyor kanka her yer.
Ben de her yer öyle. Ne bağırıyorsun lan?
Ne bağırıyorsun? Amına koydum. GTA 5 roleplay oynayan var mı diye bir sorsak ya.
Motele bir soralım.
Düştün. Tamam.
User in your channel timed out.
<laughs> Tamam düştün. Öldü herhalde bu.
User.
Alo? Aa.
Kanka sana ne oluyor?
<laughs> Çok güldüm ama neler neler yaşadım bilsen.
Fark ettim ama. Geldin ayağa kalktın, o tarafa gittin bir daha kalktın. Düştün.
Ananı sikeyim.
Dengesiz davranıyorum. Selam. Ay pardon abi. Ananı sikeyim yani.
Amına koyayım.
Orada biri mi vardı? Biz birini yer kan oldu.
Bilmiyorum, görmedim. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Hey what's up bro? Hey what's up bro? Hey bro. Hey bro.
Hey bro.
What's up?
Yok burada
What's up man?
Nerelisin dostum?
Channel.
Siyahi gör... Ah, siyahi değil misin lan?
Hocam.
Oh shit bro.
Sopayı 600
Bro sen nerelisin?
User joined your channel.
Bu ben işte sence nereliyim de tahmin et bakayım.
User left your channel.
Ne bileyim yani.
From your channel.
Kaşı olmayan ananı sikeyim.
User left your
Kaliforniyalıyım bro.
Bro. Yarrağı yiyoruz bro.
Your channel.
Anlamadım sayınca amına koyayım.
User left your channel.
Bro.
Efendim?
User left your channel.
Yeah.
Güneş yüzüme vurdu ya, bir anda karardım buraya.
Oh!
Oh, mucize bro, mucize.
Sikeyim zenci.
Mucize bro.
Zenci harbi mucize ha.
User left your channel.
Tanrı Teala.
Evet.
Kazada.
Ağlama ağlama ağlama.
Ha, ellerin mi koptu biraderim, geçmiş olsun.
User left your channel. User left your channel.
Kalk kalk, güçlü olmalısın zenci amına koyayım.
Tamam, çok güçlü.
Biraderim bir şey soracağım. Sen peki nasıl asılıyorsun?
Zenci ben bu işleri anlamıyorum ya. Wow rider.
Lan gel buraya amına.
Ne oluyor lan?
İn lan arabadan.
Lan oğlum araba benim lan, in lan.
Kanka bu benim lowrider'ım amına koyayım. Ne oluyor?
Nereye senin la yalancı?
La benim arabam bu.
İn lan aşağı.
La benim arabam, eğer ruhsatı göstereyim mi?
Sorgulat. Göster.
Gösteriyorum kanka. Buyur kanka.
Ya bu kardeş araba benim, ne yapıyorsun ya?
Kanka gezek az. Benim oğlum araba amına koyayım. <laughs> Sen kafayı sıyırmışsın ha.
Ya aptal aptal.
Ananı sikeyim. Aa! Hastaneye götür çabuk.
Oğlum yavaş la.
Hastaneye götür kanka. Aa ya camdan fırladım.
Bekle gideriz dur.
Ay ya. Kanka çok canım yanıyor kanka.
Bak buradaki garaj var ya, solumuzda kalacak şimdi. Bak solumuzda. Gördün mü, gördün mü? <laughs> Hazırlan koy.
Orta GTA 5. GTA 5 roleplay yapan var mı beyler?
Lan var mı lan?
Ananızı sikerim ha. Hoppala cuppala. Silah çıktı, sıkıntı. Kaçtık. Bir tur daha.
Cam aç. Ses gitmiyor. <laughs> Black Gang, Blast Gang, Blood Gang. <laughs> Oh, oh götüm.
Kanamadan gittik reis ya.
Ne kanka? Hey nigga.
Kanamadan gittik.
Kanamadan mı gittin? At kafası seni.
Beni içeri atsan abi ya.
Nasıl içeri alayım ben seni?
Kucakla.
Ama oğlum sen bir zenci misin? Nesin?
Abi.
Ambulansa diyorsun.
Aha birader ne oluyor birader? Birader niye birbirinizi sikiyorsunuz?
Seni de sikeyim istersen.
O öyle fantazilerin mi var?
Farklı fantaziler de var bende.
Nasıl, ne gibi?
Seni sikmek gibi.
Benim de bir fantazim var.
Neymiş o fantazi?
Çok deli fantazilerim var da söylemek istemiyorum da.
Söyleme zaten istersen.
Beni zorluyorsun ama ya. Böyle yaklaşma ya. Arkadaş yani istemiyorsak hala zorlamanın amacı nedir? Benim de çok deli fantazim var. Ananı sikmek gibi kanka. Ananı sikmek gibi deli fantazilerim var. <laughs> Ben kaçış, ben kaçış. Alamadım.
Veremiyorum kardeşim. F8 açacağım bu aptalları.
Tamam kanka sen F8 kasını kullan.
Tamamdır. Kanka sen az önce bana çarptın değil mi?
Amına
Dur motor var, motor var ileride.
Kanka, ah. Şey. Bekle. Seni çarparken ben söveceğim.
İleride motor var, bekle onu bir yakalayalım.
Bu hızla onun kafaya binersin herhalde.
Evet.
Ananı!
Dur bakayım dur. Kanka iyi misin?
Az kalsın çarpıyorduk. Hiç sikinde değil ki. Ez şunu piçi.
Oo. GTA 5 roleplay'i.
Şu götüne bir gir.
Gireyim buradan. Egzozu götüne takacağım.
Lan nereye gidiyor bu?
Herhalde bir cıvık sıvı bıraktı bu. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Anne. Anne kanka. Mom mom.
Dur dönüşte de atayım mı video?
Aynen öyle. Kanka mam anne.
Kanka iyi misin? Dur tekrar et.
Kanka.
Ay.
Hayır hayır.
Ay kaçıyor kaçıyor.
Dur, dur. Şunun ID'sini al.
Kanka iyi misin?
ID al.
<laughs> ID al.
Yürü yürü. Kaç kaç kaç.
Kanka sen
Kanka mam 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 anladın mı? Father da olabilir o biraz göt de olabilir.
Sen Dead Father'a benziyorsun abi.
Öldü kanka herhalde. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ölsene
Göt. Kanka öleceksin mi? Ay, shift kasını kullanıyor koş.
Boş ver, bu ölmüyor ya.
Kanka pardon aklım kaymış da.
Birazcık OC çıktım ama kusura kalmayın.
OC kaçtım da az.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kanka ben yolun üstündeyim ha şu an.
Ben de. Kanka ne oluyor ya?
Aşağı düşmeyeyim de köprüye. <laughs> Ne oluyor?
Kanka ben bir şey oluyor bana. Aa.
Aha! Dur.
Ah,
Düzelttim düzelttim. Düzelttim. Shift'e gaz.
Oğlum amına koydun ortalığında <laughs> yeni ben yok oldum.
Köprünün yanına düştük. Blast Gang nereye gitti ya?
Dimdirek gitmiştir onların.
Yavaştan gideyim de anlayayım. Oha bu ne oğlum?
Meksika sınırı.
<laughs> Harbi Meksika sınırı.
Biz de mi yapsak lan böyle? Meksika sınırı ama sadece
Türk bayrağı da ekledim mi kanka? Birbirlerine mi dalıyor lan bunlar? Ha yok. Ya üzüm yapıyormuş gibi yapalım.
İleride Supra var, onu çal.
Tamam.
Üzüm ya, üzüm mü alalım az?
Yani üzüm.
Ananı sikeyim.
Oo.
Üzüm yapalım.
Üzüm yapalım az ya.
Eleginin sahibi kim? Eleginin sahibi kim?
Ne diyorsun?
Selamünaleyküm, burada sekt mi var?
Beyler üzümde çok para varmış diyorlar ama.
Reis selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz beyler? Üzüm ne kadar veriyor?
Çok para varmış diyorlar.
Üzüm ne kadar veriyor beyler? Bilen var mı? Keşke bizi biri siklese artık.
Keşke.
Reis selamünaleyküm.
Merhabalar dostum, aleykümselam.
Selamun aleyküm reis.
Aleykümselam.
Aleykümselam ya.
Blacklerim taşşaklara kurban. Ölüme de feta.
Twerk videomu izlediniz mi? Bu böyle şeyin... Ne oluyor lan burada?
Tamam onu da biliyorum.
Selamünaleyküm.
İleride.
Bana benim numaramı kaydedin siz.
Ne oluyor lan burada?
Tamamdır.
Merhabalar.
Tamam gider misin? Uzaklaşır mısın?
Neden kanka?
Kardeş git işte. Sen
Telefon konuşması yapıyoruz.
Telefon konuşması mı?
Bana da Mesaj yaz.
Adam ellerini kaldırmış nasıl?
Dürüst bak ben söylüyorum sen kaydet.
Kanka abicim.
Bir saniye.
Abicim bir dakika.
21
Ne yapsak, ne yapsak?
5285.
Araba komataka.
Bak ya. Aa, ananı sikeyim.
Tamam doğru. MRPT.
Neydi abi
Black Vegans MRPT.
Bir saniye.
Black Vegans Boss'un.
İsim neydi?
MRPT. Black Vegans Boss. Senin adı neydi?
Marker Godfather.
Ney?
Marker.
Marker Godfather abi.
Marker Godfather.
Bir şey sorabilir miyim?
Sen bana mesaj olarak yazsana, çok karışık.
Buyur reis gel. Şurada sor.
Şöyle abi.
Onlar bir şey konuşuyor da.
Şu maskeli adama söylemek istiyorum bunu.
Ha bu.
Bana mı söylüyorsun?
Aynen.
Bana.
Aynen. Yiğit Roleplay oynadınız mı hiç? GTA 5.
Böyle.
Abi roleplay'ine yeniliyor mu?
Troll kası ya.
GTA 5 roleplay ne lan?
Nasıl gideceğim? Bizi bırakacak var mı ya?
Dostum kapıları niye zorluyorsunuz?
Kapıları zorlamıyorum ki.
Gel buraya gel gel. Sen niye troll kasısın ha?
Sus ananın amını kasayım kanka. Ananın amını kası.
Ananın amı kası. Ananın amı
Ne oluyor kanka biliyor musun? GTA 5'in harbi roleplay oluyor. Gel buraya gel buraya gel. Shift kası.
GTA 5 roleplay
Quit kası, quit kası. Admin kası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar. Ben Officer 3. James Edward. Beni şehre bırakabilecek misin? Şehre gidiyor musunuz?
Tabii bırakayım diyorum.
Dur ya da ben bırakıyorum kendimi kanka. Kusura bakma da. Çaldım, motor çaldım, geliyorum.
Gel gel, hastanenin oradayım.
Aa, buraya ambulans ekibi yönlendiriyorum.
Polis misin lan sen gerizekalı?
Hayır orospu çocuğu. Polis misin lan gerizekalı diye uzi tuttu bana. Kaçtım.
Kime? Depart birine.
Hey. Ne yapıyorsunuz burada? Yolun ortasında konuşuyorsunuz.
Beyler kenara çeker misiniz araçları lütfen?
Uzaklaşın ikiniz.
Lan polisim!
Polisiz mal.
Uzaklaşın ikiniz de. Gerizekalı burası şu an şey.
Ney?
Üstlük bir olay. Gidin.
Abi böyle polis ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi üstlük olaymış, devam et.
Ananın ama olayı. Orospu çocukları sizi. Gelin buraya, vur buna da vur. Sana bir tane daha.
Üstlük bir olay.
Üstlük bir olay mı? Aman abi.
Polis arabasıyla atalım. Motoru boş ver.
Tamam ben gidiyorum bu şeye. Ama iyi çaktım ha ikisine de.
Evet evet.
Hiç kaçırmadım.
Birini üstümüzde taşıdık.
Gidelim arabalara doğru.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Merhabalar memur bey, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız efendim? Denetime geldik.
Vallahi ben de çok iyiyim.
Motel denetimine de bu ne ya?
Bu araçlar ne ya?
Ya vallahi gel.
Şehire OHAL ilan edeceğiz amına koyayım.
Çıkartabilirseniz.
Bir şey söyleyeceğim, bir gelir misiniz? Bak arabam bu benim.
Efendim?
Arabamın ağzı bak biniyor bak hayvana bak ya. Bak çalacak ya, bak,
Bu kim?
Efendim siz de maskenizi çıkartırsanız çok güzel olur.
utanmasın. Ha çıkartayım.
Bu sizin arabanız mı?
Aynen benim arabam çarpmıştı.
Kaldırımda ne bok işi var beyefendi?
Vurmuşlar vurmuşlar.
Onu düzgün park edelim.
Tamam ben park edeyim sizin için.
Biraz konuşalım istersen.
Yo, ben götüreceğim onu şimdi ya.
Nereye götürüyorsunuz?
Bozuldu, Garaja sokacağım.
Bu da yanlış park.
Garaja mı? Tamamdır efendim. O zaman siz bunu garaja sokun yoksa çekilmek zorunda kalacak.
Ben hatta bunu bir tamir edeyim dedim.
Memur bey, sizin sesinizde sıkıntı mı var bir sanki ya?
Sıkıntı ne gibi bir sıkıntı?
Megafon gibi geliyor.
Nasıl megafon gibi geliyor?
Nasıl megafon ya?
Sizin kulaklarınızda bir sıkıntı olabilir beyefendi.
Allah Allah.
Maskenizi çıkartabilir
Memur bey, bir aile kuruyoruz da gelmek ister misiniz?
Ben mi geleceğim?
Yok bizim ailemiz oğlum bizim ailemiz böyle memurlar için.
Bayağı Ha.
Mesela bak ben şeyim yani.
Ha, nesiniz?
Ayağına bok yapışmış zıpla.
Avukat.
Evet, ayağınıza bok yapışmış.
Ayağına
Avukat.
Zıpla.
köpek sıçmış.
Avukat. Bu nasıl bir şey? Yani oluşum anlamadım. Bence dalga geçmeye geldiler bunlar bizle.
Bence de.
Biz de bunlarla bir dalga mı geçsek?
Devreye atalım. <laughs>
Bir devreye vakti geldi gibi.
VDM devresi.
Officer ananın amcı, officer ananın amcı, kenara çek, kenara çek, kenara çek.
Araçları düzgün park edin. Oo, illegal car meeting.
İllegal car meeting'e hayır.
Illegal car meeting. Tutuklusunuz.
Burada illegal car meeting yapılıyormuş, doğru mudur?
İllegal car meeting mi yapıyorsunuz?
Vagos geldi kaç.
Vagos gang member tutukla bunu.
Vagos gang member tutuklayın şunu. Kanka seni ezmedim, acıdım.
<laughs> Görmedim ben, kamufle olmuş ama.
Kanka şehir yok oluyor, sende oluyor mu şu an?
Oluyor oluyor. Gözüm şahane.
İllegal gang member, gözüm şahane, gözüm daşşakhane. Daşşakhane gözüm.
Hakuna Matata.
Pardon götüm kaymış, pardon götüm kaymış. Pardon daşşam kaymış kanka, pardon. Pardon bülüğüm kaymış olabilir.
kaydı. Blue kaşındı.
Dur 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 şey dur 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 in in in. İn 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 in. Kanka bir şey söyleyeceğim, şu karıyı sikmeden gidemem. Belinden silah çekme, belinden silah çekme. Sok onu, sok onu cebine, sikerim ananın amına.
Sen kim olduğunu biliyor musun?
Biliyorum kanka, ananın amı kanka.
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun lan sen?
Kim olduğunu biliyor musun?
Ananın amı. GTA 5 roleplay.
Silah çekme dediğinin.
Kim kanka?
Silahını sok.
Admin misin? Admin olmadığı sürece hiçbir şey yok sana amına koyayım çocuk.
Ya bu kaç. <laughs> Beni bekle ama.
Kanka ID kasımı alma ama. ID kasımı alırsan ezerim seni kanka. ID kasımı alma.
Ya memurum ben ID'mi alamaz.
Önüme de kırma. ID mi?
<laughs> Memurlara saygı amına.
ID alma kası kapalı kanka.
Efendim selamlar. Efendim Selamlar.
Merhaba.
Merhaba memurum.
Kanka şey biz soyulduk da.
Soyuldunuz mu?
Evet koda acil şey geç. Kodunu geç telsizden.
Bize her şeyimizi aldılar amına telsiz melsiz.
Telsizimizi aldılar. Evet her şeyimizi aldılar. Telsizden geçemedik. Saldılar sonra. Koddan telsizden geçer misin?
Onlar
Yok onlar değil.
şefim, memurum, amirim.
Acil acil bir şekilde şey. Silah var mı yanında?
Acil.
Silah var mı yanında?
Evet acil.
Of kanka.
Acil motele destek lazım.
Bir dakika, bir dakika. İsimleriniz siz. İsimleriniz isim.
James Edward. Officer 3. James Edward.
Ryan Wilson.
Of of. Bizi soyup duruyorlar kanka. Ben harbi diyorum yeter artık ya.
LSPD nasıl soymak yasak değil mi?
Yeter artık.
Değil amına koy. Değil, değil mi bilmiyorum ki kanka.
Değil, değil hayır öyleydi öyleydi ama yaptılar işte kanka biz onu şey yapamadık.
Geldi soydu.
Anladın mı? Onu telsizden kodunu geçsene.
Kanka şu an şehirde terör estiriyorlar.
Kod 90 kod 99 geç telsizden.
Haberin var mı?
Şef, komiserim.
Var mı?
Bizim PD'deki arkadaşların iki kişiyi soymuşlar, haberiniz olsun.
Yanında tabanca varsa gidek kanka. Sikiyim.
Kod 99 de.
Hay, bilmiyorum ama bir ara soymuşlar.
Bu kimin arabası?
Şu an geldiler içeri.
Burada durması yasak değil mi amına koyayım?
LSPD'ye. Bir gelebilir misiniz?
Özel araçları buraya koymak yasak değil mi kanka?
Yo bizim o. İcap et, icap et, icap et.
Hayır özel araç kanka bu. Özel araçları buraya koyamazsın.
Kanka şey dedi komiser dedi hemen otoparkın içine koy dediler.
Otoparkın dışarısına koymak zorundasın.
Bu şey aracıymış, bir sıkıntılı bir araçmış.
Ha.
Mecburen dediler.
Dur bekle o zaman.
EGM otopark. <laughs> Shift'le drift kasaya. Biliyorum. <laughs>
Böyle bu kas mı kanka?
Aynen shift kasa.
Bu sıkıntılı bir araçmış. Öyle diyorlar.
Sıkıntılı bir araç. Yalnız EGM rol.
Bu ne oğlum 500 metre.
<laughs> Komiserim diyor.
Aa! Of!
Sağ çek.
O kemer kolalı valla. İyi misin reis?
Aa! Aha! Ah! Ah!
İyi misin?
İyi.
Oo. Neyse geçmiş olsun.
Ah.
Ah! Oh!
İyi misiniz?
Ah.
İyi. Ah!
Oh.
Oh! <laughs>
Hakuna Matata.
Tamam.
Hakuna.
ID'm alma. Bak. Bak onu yaparsa Çinliler gelir seni siker.
<laughs> Oh. Melek bu ülkede, bu şehirde melekler icat edilmemiş galiba.
<laughs> Harbiden.
Uçurulmuyoruz. <laughs> Sonsuz
Şehirde melek yok şehirde. <laughs> Şey... Supra!
fizik şahane, şahane.
Supra!
Kanka yanlış arabayı tamir et. Kanka ID'mi alma.
İzle de su.
Alma alma, ID alma. ID alma.
Geri getirdik Supra'nı. Muffin cama çık.
Supra'yı getirdik, Supra'yı getirdik kanka.
Supra'yı geri getirdik kanka.
Supra'yı getirdik.
Supra geri geldi.
Quit kası, quit kası, göt kası, göt kası, göt kası. Ay, ID'mi alma, ID'mi alma. Sakın ha. Alma. 400 he he. Yok olmadı o. Olmadı o.